Arkadaşlar bu makine olsaydı Muş Ovası'nda şu an koyunculuk iki katıydı. Bu makine nedir? Bilen bir yoruma yazsın. Bu makine olsaydı şu an Muş Ovası'nda, yani Türkiye'nin genelinde diyelim, hayvancılık iki katıydı. Büyük şey küçük baş iki kat devam ediyordu. Bu makine düzenek arkadaşlar sağım, küçük başta sağım makinası. Burada 8 bölmeli. Koyunları şu kapıdan bindiriyorsunuz. Bu rampaları şu kapıdan koyunları bindiriyorsunuz. Şu da onların yem tası. Bunu böyle açıyorsunuz. İçinde yem yiyor. Burada kafa kilidi. Her bir koyun kafasını yeme koyduktan sonra arka tarafı şuraya geliyor. Arka tarafına da şu bizim bu makine 8 kafalı. 8 tane kafayı buradan koyuna takıyorsunuz. Sağım sistemi oluyor. Yani bu makinenin altına tekerlek takıp merada koyun sağımı yapılabilir. Koyun sağımı yapılamadığı için Türkiye'de koyunculuk bayağı bir geriye gitti. Zahmetlidir yani. Yazın koyunu şey yapacağınız zaman merada gidip onu sağmak bayağı bir zor geldiği için insanlar çoğusu terk etti bu işi. Sütü sağamadıkları için de hayvanı eti için beslemek çok mantıklı değil. Onun için terk ettiler. Belki de bu makine olsaydı çoğu kişi devam ederdi koyunculuğa. Süt sağımına devam ederdi ve kar elde ederdi. Yani bu makinenin altına 4 tane teker yaptın mı veya 2 tane teker yaptın mı merada istediğin yere götürüp tane jeneratör tak. İstediğin gibi hayvanı bütün sağımını yapabilirsin burada. Tabii bu makine yönlendirmek için de bir yaklaşık bir 15-20 metrede portatif demir çitlerden olması lazım ki hayvanı üçgen bir şekilde başını üçgen yapıp şu kapıya doğru yönlendirebilmeniz lazım. Yönlendirdiniz mi koyun 1-2 zorluk çeker, ondan sonra alışır. Kendisi gelir, kendisi girer. Sağım, koyun da sağılmak ister. Yani fazla sütü verdim, o da hafifliyor, hoşuna gidiyor. Yani bu makine diyorum ovanın kaderini değiştirebilecek bir makine. Fiyatını bilmiyorum ne kadar. Bilen yoruma yazabilir mi yani? İnşallah yoruma yazarsanız arkadaşlar da bilir yani. 8'li sistem, kafa kilitli. Bu sistemi biz kendi üniversitemizdeki şu an devam eden bu hayvancılık projesinde yerli ırkların ıslahı projesinde koyunların süt verimlerini de ölçecek hocalarımız. Süt verimlerini ölçmek için sağacağız. Şu an daha yeni kuzuları alıyoruz. İnşallah bir 40 gün 50 gün sonra sağım sistemini kurup süt verimini de ölçeceğiz.
Yani makinamız bu. Süt verimini ölçtük mü damızlık olarak sütçü ırkları daha iyi ıslah edebiliriz. Makine burada. Şimdi yürüyelim bakalım, bizim koyun ağılına gidelim. Koyun üniversitemizin araştırma sahası. Koyun ağılımız şurada. Ağılın içinden bir sürü video atmıştım. Videoları sayfayı şey yaparsanız, takip ederseniz görürsünüz. Bugün altlığının temizlenmesi var. Altlığı bayağı birikmiş. 15 santim falan. Altlığı arkadaşlar temizliyorlar. Yazın avlu kapısının önüne kepçeyi yanaştırdık. Traktörün ön kepçesini. Oradan dışkıyı yükleyip uzağa götürüyorlar. El arabasıyla uzağa gitmektense o şekil yapıyorlar.